Selamlar Her Şey N B A ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Bugünün konusu Lakers. Evet abi, Lakers sence o playoff'lara kalabilecek mi?
O yıl bu yıl gibi duruyor. Öncelikle tabii sözlerime hayırlı Ramazanlar diyerek de başlamak istiyorum seyircilerimiz için.
Evet.
Ondan sonrasında da devam eden süreçte tabii güzel, olumlu bir haber de var. LeBron James son üç dört maçı kaçırmayacak. Şu anki durum öyle gözüküyor, öyle gözüküyor.
Öyle bir söylenti var.
Bu bilgiler ışığında da söyleşimize devam ettiğimiz takdirde zaten aslında LeBron James'le beraber Lakers'ın şansının yükseldiğini, genel anlamda yan parçaların da özellikle mesela Austin Reaves gibi iyi performans verdiği de bir senaryoda zaten Lakers için işlerin olumlu yönde ivmelendiğini görebiliriz.
Zaten yani Aust-, Austin Reaves yani son iki maçta bilhassa bir resital sundu bizlere.
Minik bir böyle Linsanity etkisi vardı.
Evet.
Onu tabii dile getirmek lazım.
Tam o kıvamdaydı, doğru.
Ya evet, yetişemeyen arkadaşlar için falan hakikaten Jeremy Lin vari bir performans gösterdiğini söylememiz gerekir.
Peki abi sana şey soracağım. Hani son on maçta Lakers altı galibiyet, dört mağlubiyet.
Evet.
Takaslar özelinde bir konuşmuştuk bir ay evvel. Sen bu yeni kadroyu nasıl buldun?
Valla güzel. Yanlış bilmiyorsam on yedi maçta on bir galibiyeti var şu anki Los Angeles Lakers'ın.
Evet.
E şimdi zaten diğer oyuncuların da rolleri hafifledi. Daha güzel bir dengeli bir dağılım oldu tabii. D'Angelo Russell şimdi baktığın zaman dış şuta gidiyor, pick and roll oynuyor.
Tabii.
Anthony Davis daha etkinleşti. Jared Vanderbilt'in zaten hem dış savunmacılığı hem de içerideki iş bitiriciliği, yani savunma bakımından özellikle güzel.
Bir kere çok iyi bir Dallas maçı vardı.
Güzel bir Dallas maçı oynadı. E, tabii Malik Beasley aslında aradığı tipte bir şutör guard ve forveti de oynayabilen bir oyuncuydu.
Tabii.
Biraz kalıplı, size'ı da olan bir isimdi. E, bu açıdan tabii zaten Mo Bamba iyi bir eklemeydi. Çok fırsatını bulamadılar oynamak için. Rui Hachimura biraz daha etkinleşti. Ve daha da önemlisi tabii Austin Reaves'in Russell Westbrook'la beraber bulamadığı bir soluklanma alanı şu an karşısında kendisine imkan olarak geldi.
Tabii tabii.
Çünkü Russell, D'Angelo Russell tabii, daha iyi oyunu okuyan, daha güzel pozisyon hazırlayan bir guard.
Ya bir kere bir de bu bahsettiğin isimler aslında sorumluluk alabilecek isimler ama Russell Westbrook gibi M V P'ye sahipsen e, bazı sorumlulukları alamıyorsun.
Tabii.
Ya da o topu isteyemiyorsun, o topu rahat alamıyorsun.
Evet.
E, şimdi dediğin gibi Austin Reaves ya da D'Angelo Russell kendine göre bazı maçlarda sorgusuz sualsiz o sekiz şutu, on şutu, bilmem kaç şutu kullanabiliyor rahatça. Ve dediğimiz gibi gene hani şeye aslında geç kalındığını söylemiştik. Hani bu takım sezon başı kurulsaydı zaten oho belki yani ilk beşte çok rahat görebileceğimiz bir ekip olabilirdi.
Evet. Evet. İlk beş, hatta belki dört üç bile olabilirdi.
Tabii tabii.
Yani tabii nelerin olacağını artık konuşmamız çok mümkün değil. Yani bu geçmişte kalmış bir hadise.
Hı hı.
Çünkü Dennis Schroeder bile mesela çok ciddi aşama kaydedebildi.
Evet.
Sadece istatistiki olarak bakmamak lazım. Çocuğun oyunu okuyuşu, genel anlamdaki mesela akıcılığı, işte feel denir mesela özellikle basketbol terminolojisinde olur. Oyunu hissedişi daha yukarı çıktı. Çünkü takım uyumlu gidiyor, bunu görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu noktada eklemek istediğim yegane hatası bana göre, daha doğrusu iki hatası tabii, Rockets ve Mavs maçlarının, özellikle Mavs'te tabii çok fahiş bir şekilde kaybedildi, olması.
Lakers için. Yani bu maçları neticelendirseydi bugün fikstüre baktığımızda çok daha pozitif şeyler düşünebilirdik.
Evet.
Şu an yine yüzde elli elli vaziyetindeyiz.
Çünkü dediğin gibi yani Mavericks bir kere çok şey rakibin artık. Yani birebir rakibin.
Tabii.
Ki sen aslında Suns'ı yenmişsin, Warriors'ı yenmişsin.
Tabii.
Ja Morant olayından sonra biraz sallantıda olan Grizzlies'i halletmişsin.
Evet.
Ama bence en önemlisi Rockets ya.
Evet, evet.
Yani burada Alperen Şengün'ü tabii bir kenara bırakıyoruz. Tabii ki de hani onun çok böyle kazanmasını isteriz ama Rockets'ı alacaksın abi. Yani artık orada takılmaman lazım. Sonuçta şu son düzlükte o bir maçı arayacaksın.
Şimdi Alperen Jim'le ilgili şunu söylemek istiyorum. Biraz böyle Beşiktaş görmüş Alex de Souza gibi bir performans oluyor onunkisi.
Tabii.
Los Angeles Lakers, Staples Center falan gördüğünde hemen highlight'a çıkacak hareketler yapıyor. İşte behind the back'ler, yok efendim onun üstünden smaç basayım, onu bloklayayım, şunu şamarlayayım falan.
Tabii tabii. Bu sezon zaten en iyi oynadığı takım herhalde yani ilk ikide Lakers vardır.
Ya şimdi tabii bu maç özelinde tabii fikstürde Rockets maçı var Lakers'ın. Anthony Davis'in geri dönecek olması tabii ki Alperen için özellikle hücum ederken de tabii savunurken de zaten bazı şeyleri zorlaştıracaktır. Çünkü Staples oynar.
Ama gene de belli olmayabilir. Alperen gene de Davis'i tanımayabilir.
Oynar ama tanır. Yani o kadar ben büyük çaplı konuşamıyorum.
Tanır değil mi?
Yani ama belli noktalarda tabii kendisini daha yukarı taşıması gerekecektir. Özellikle bu fikstürde.
O zaman abi hazır fikstür demişken Lakers'ın toplamda dokuz maçı kaldı.
Evet.
Bu dokuz maçta önce iki kez kendi sahasında oynayacak. Sonra beş maçlık bir deplasman turu.
Evet, fazla.
İçinde bir tane de Los Angeles Clippers var. Son iki maçta gene kendi sahasında. İstersen ilk maçta başlayalım. Geliyoruz Thunder maçına.
Valla Shai Gilgeous-Alexander bu kadar formdayken O K C de genel olarak belli bir hedef çıtasını belirlemişken kendisine gerçekten kıran kırana sezonun gidişatını belirleyecek, daha doğrusu sonunu belirleyecek bir maç olacak.
Hı hı.
Ya hakikaten çocuklarla oğlanların, özür dilerim, çocuklarla adamların ayrıldığı nokta oluyor bu.
Hı hı.
Burada Lakers'ın veya işte O K C için de geçerli, kendisini adam olduğunu ispat edecek şekilde göstermesi, sergilemesi gerekiyor.
Ki yani sen de çekimden önce de konuştuk. Yani Shai'dir, Josh Giddey'dir, bunlar da artık hani kendini böyle bir yani gösterme alanı olarak son bir fırsatları var.
E tabi Giddey zaten bildiğin triple double ortalamasına yakınsayacak şekilde gidiyor.
Playoff'lar içinde güzel bir imkanları var. Tabii tabii tabii.
Yani çocuk belli ki bir iki yıla böyle bayağı sıkı istatistikler tutturacak.
Doğru. Ve ardından iki defa ard arda e, Bulls'la oynayacak.
Bulls.
Bulls yani bence gidiyor geliyor gidiyor geliyor bir garip bir takım. Ben Lakers'ın burada çok zorlanacağını düşünmüyorum.
Umarım.
Yani genelde böyle maçlarda Lakers kotarır. Sen ne düşünüyorsun Chicago için?
Bulls'un hedefsizleşmesi ve sezonun böyle sürüncemede kalması çok ciddi bir avantaj.
Hı hı.
Bitirmesi lazım iki maçı da. İçeride dışarıda kazanması gerekiyor. Dediğin kanaatteyim, bence halledecekler.
Çünkü bunu se- deme sebebim yani takasla ilgili yani her seferinde aynı muhabbet dönüyor.
Tabii.
Yok LaVine şöyle olacak, şu böyle olacak. Ve geliyoruz diğer takıma. O isim sakatlıktan döndü. Fantezide mağdurdum. İki takımda da vardı bende. Karl Anthony Towns.
Yani Allah'ından bulsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Beni çok yarı yolda bıraktı çünkü.
Ya o
Ne diyorsun? Bence Timberwolves'a takılırlar ya.
takılabilirler. Zor deplasman. Bir de bu kadar böyle eksik de varken hani iki taraftaki eksikler dengesi oturmadı. Şimdi LeBron bu maça yetişmeyecek. Öteki tarafta Karl Anthony Towns geliyor filan.
Hı hı.
Ama belli de olmaz. Hani ben yine de yüzde elli biri Wolves'a veriyorum. İşte göreceğiz.
Bu güzel bir manşet olur aslında. Devlerin Savaşı diye. Gobert, Towns, Davis iyi olur.
Davis.
Ve sonraki maç gene iyi bir deplasman. Gururumuza gidiyoruz.
Burası.
Alperen Şengün.
Gerçi bu Prime Harden ama tam gururumuzun şeyi değil.
Ne yapıyorsun sence Alperen Lakers taraftarını üzer mi?
Yok, bu, bu sefer üzemeyecek gibi geliyor bana.
Diyorsun.
Bu sefer olmayacaktır.
Sonra Utah. Yani o Utah deplasmanı herhalde e, yani o zaten bir enteresan bir kitlesi var Utah'ın.
Ya o maçta enteresan bir kitlesi var ama o şimdi Utah'la iki defa oynayacaklar. Biri içeride, biri dışarıda.
Doğru.
Buradaki özellikle deplasman maçının gidişatını belirleyecek olan faktörler bana göre D'Angelo Russell, Austin Reaves ve Dennis Schroeder'dir. LeBron'un da buraya yet
Sıkı üçlü yani. Öyle bir üçlü çektin ki.
İşte oradaki durum ne gösterecek bize? Eğer ki bu grup maça ağırlığını koyabilirse o zaman buradan bir galibiyet çıkarabilirler.
Hı hı.
Zaten sezonda belki direkt playoff'a kalacak şekilde ivme kazanarak bitirirler. Olmazsa play-in.
Tabii tabii. Ama bu isteğin çok şey gibi oldu. Bazen maç izlerken yapıyoruz ya. Ama şu serbest atışta atacak kardeşim bir hesaplıyoruz takım takımdan beklentimiz aslında yüz elli sayı.
Tabii tabii. Evet, evet.
Olur mu olur. Sonra gene yani güzel bir aslında şey düello Russell Westbrook'a gidiyorlar.
Russell Westbrook'a <laughs> konuk olacaklar.
Konuk olacaklar.
Yine Staples Center'da tabii. Ama Paul George'un sakatlığı burada belirleyici olan faktör.
Evet.
George'un yokluğu çok ciddi bir imkan teşkil ediyor. Kanattaki savunma gücü ve belki işte diğer ek skorerlerin etkinleşmesi bakımından önemli bir imkan olacaktır Lakers için.
Hı hı.
Mesela bu maçta da tabii Vanderbilt'in yükü hafifliyor aslında.
Doğru.
Kawhi Leonard'a daha çok saldırabilir. Daha çok onu kitlemeye uğraşabilir. Burada göreceğiz tabii ne olacağını.
Yani çok güzel bir savunmacı. Öyle bir ismi playoff'ta ben izlemek isterim. Çünkü hem dış atıcı, yani dış atışta yani iyi bir savunmacı.
Tabii tabii kesinlikle.
Tam dedikleri işte üç and D demezsin ama daha böyle perimetre savunmacısı da var.
Tabii.
O var yani muazzam bir adam ya.
Var var. O beceri de var.
Sonra bir diğer sakatlık yaşayan bir takıma gidiyoruz. Kevin Durant'ten mahrum kalan bir takım.
Ya çok iyimser bakarsak kazanabilir diye düşünebiliriz tabii ki Phoenix Suns için.
Hı hı.
Fakat burada önemli olan faktör Suns'ın sezonun o noktasında, yani sekiz Nisan'da gözüküyor maç şu an benim takvimde.
Evet.
sekiz Nisan'daki noktada Suns'ın konumu. Yani eğer ki bu adamlar direkt garantilemiş bir vaziyette olurlarsa, dördüncü sıra garanti pozisyonundalarsa falan daha farklı bir maç seyri de izleyebiliriz. Ama yok, Suns'ın pozisyonunu koruması için zaten bastırması lazım gibi bir şey olursa orada işin rengi değişir.
Hı hı. Değil mi?
Ve diğer maç gene aslında hani Bulls'ta iki defa oynayan bir Lakers gibi gene iki defa Utah'la oynayacaklar.
İnşallah.
Son maç benim buradaki tahminim yani genelde Lakers bu Utah maçlarında bir tanesine takılır diye tahmin ediyorum. O da olursa dramatik olarak son maç diye enteresan bir tercihte bulunuyorum.
Göreceğiz.
Sen ne diyorsun?
Göreceğiz. E, bu tamamen Lakers'ın sezonun o noktasındaki hedefine bakar. Yani kalkıp o maçı kazanmak zorunda bu modda çıkarlarsa maçı alırlar bence.
Değil mi?
Ama zaten orada hedefsizleşmeye başlarlarsa o da gider tabii ki.
Hı hı. Peki abi şimdi bayağı konuştuk. Takipçilere dedi ki kardeşim siz o kadar konuştunuz, öyle bir konuştunuz ki dokuzda dokuz alacaklar gibi.
Yok, o kadar alamaz tabii.
Ama sence Lakers bu son düzlükte dokuz maçta kaç galibiyet alır?
İyimser tarafım yedi diyor fakat realist olursam altı bana gözüküyor. Tabii altı da iyimser bir gerçekçilik fakat daha olabilir gibi gözüküyor.
Hı hı.
Çünkü iki Bulls, bir Oklahoma City, bir Utah dediğinizde e zaten dört maçı buluyoruz.
Hı hı.
Ben kalanlardan da iki tanesini kotaracağı şeklinde bir fikir yürüttüm düşünürken.
Hı hı.
Umarım da öyle olur. Ben çünkü LeBron James'i ve genel olarak Lakers kadrosunu görmek istiyorum playoff'larda.
Değil mi? Ben de bilhassa hani LeBron ayrı zaten ve bilhassa bu kadroyu çok merak ediyorum ne yapabilirler.
Evet.
Çünkü tepedeki takımlara karşı iyi zamanda oynamadılar. Hep böyle kötü bir vakitteyken denk geldiler.
Tabii.
Playoff'ta enteresan iş yapabilirler. Videonun başında dediğin gibi on yedide on bir galibiyet alan Lakers'ın ortalaması aslında yüzde altmışa tekabül ediyor.
Evet.
Ben de bir tercih yapacak olsam bu dokuz maçın altısını kazanır derim.
Güzel.
O zaman abi yani güzel bir video oldu bence. Lakers hakkında detaylı bir konuşma yaptık. Bakalım bir sonraki videomuzda acaba Lakers playoff'a kalmış mı? Playoff dışı mı olmuş? Ne diyeceğiz? Ben de merak içindeyim. O zaman arkadaşlarımızdan bu videoyu beğenip kanalımıza da abone olurlarsa çok seviniriz.
Gayet güzel.
O zaman görüşmek üzere.
Keselim.